Duyu organları ilaçları grubunda yer alan ONADRON Simple göz ve kulak damlası 5 mililitrelik beyaz renkli polietilen damlalıklı şişelerde sunulmaktadır. Onadron Simple'ın etken maddesi deksametazondur. İlacın içerisinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. ONADRON Simple göz ve kulak damlası nedir, niçin kullanılır? Kortikosteroidler olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahil olan ONADRON Simple, göz yüzeyinin ve göz içindeki ön kısmın inflamasyonunun tedavisinde, operasyon sonrası inflamasyonun önlenmesinde veya tedavisinde kullanılır. Kızarıklık, ağrı ve şişme gibi inflamasyon belirtilerinin azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca kulağın infeksiyonlu veya infeksiyonlu olmayan dış inflamatuar ve alerjik durumların tedavisinde kullanılmaktadır. Kulaktaki inflamasyonun önlenmesine veya azaltılmasına yardımcı olur. ONADRON Simple göz ve kulak damlası nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Onadron'un yetişkinlerde normal dozu, kronik inflamasyonlarda gözlere her 3 ila 6 saatte 1 veya 2 damladır. Ciddi veya şiddetli inflamasyonlarda doktorunuz olumlu bir cevap alıncaya kadar başlangıçta gözlere her 30 ila 60 dakikada bir, 1 ila 2 damla arttırabilir. Uygulamanın sıklığı tedavi kesilinceye kadar dereceli bir şekilde azaltılacaktır. Alerjilerde veya hafif inflamasyonlarda olağan doz gözlere her 3 ila 6 saatte bir, 1 ila 2 damladır. Kulak içine uygulamada kulak iyice temizlenip kurulandıktan sonra günde 2 ila 3 defa 3 veya 4 damla kulak kanalına damlatılır. Tedaviden cevap alındıktan sonra doz giderek azaltılır. Onadron Simple'ı kullanmadan önce ellerinizi mutlaka yıkayınız. Şişeyi iyice çalkalayınız ve şişeyi baş parmak ve diğer parmaklarınız arasında ucu aşağı bakacak şekilde ters tutunuz. Başınızı arkaya yaslayınız. Temiz parmağınızla göz kapağınızı, göz kapağınız ile gözünüz arasında bir cep oluşuncaya kadar açınız. Damlayı oluşturduğunuz bu boşluğa dökeceksiniz. Damlalığın ucunu damlaya mikrop bulaştırmamak için gözünüze veya göz kapağınıza, gözünüzün çevresine, kulak içine veya başka yüzeylere değdirmeyiniz.
Her seferinde bir damla ONADRON Simple damlatmak için şişenin dibine işaret parmağınızla hafifçe basınız. ONADRON Simple damlayı gözünüze damlattıktan sonra göz kapağınızı serbest bırakınız. Gözünüzü kapatınız ve bir parmağınızla burnunuzun yanından gözünüzün kenarına bastırınız. Bu şekilde ONADRON Simple'ın vücudunuzun diğer bölgelerine geçmesini engellersiniz. Kulak içine kullanıyorsanız dışarı akmasını engellemek için 60 saniye aynı pozisyonda bekleyiniz. ONADRON Simple'ın çocuklarda kullanılması tavsiye edilmemektedir. ONADRON Simple damlayı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer gözünüzde enfeksiyon varsa veya olduğunu düşünüyorsanız, gözünüzde mantar hastalığınız varsa, gözünüzde uçuk, çiçek veya gözün diğer viral enfeksiyonları varsa, gözünüzde tüberküloz varsa ve kulak zarında delinme varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Bu ilacı doktorun size reçete ettiği süre boyunca kullanınız. Tedaviyi zamanından önce kesmeyiniz. Eğer durumunuz kötüleşir veya iyileşmezse mutlaka doktorunuza danışınız. Eğer diğer göz ilaçlarını kullanıyorsanız, birbirini takip eden uygulamaların arasında en az 5 dakikalık bir zaman aralığı bırakmalısınız. ONADRON Simple, hamilelik ve emzirme dönemlerinde doktora danışmadan kullanılmamalıdır. ONADRON Simple kullandıktan hemen sonra görüşünüzde bulanıklaşma oluşabilir. Bu bulanıklık geçinceye kadar araç ya da makine kullanmanız önerilmez. ONADRON Simple'ın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak gözde rahatsızlıklar oluşabilir. Yaygın görülen yan etkiler 10 hastanın birinden az görülmektedir. İlacın kullanımıyla yaygın olmamakla birlikte tat alma bozukluğu, gözün saydam cisminde iltihap, kuru göz sendromu, korneada lekelenme, ışıktan ya da aydınlıktan rahatsız olma, görme bulanıklığı, gözde kaşıntı gibi yan etkiler görülebilir. Yaygın olmayan bu yan etkiler 100 hastanın birinden az görülür. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.